Kütle ve ağırlık kavramlarına değineceğiz. Bir cismin kütlesi değişmeyen madde miktarına karşılık gelir. Değişmeyen madde miktarıdır. Bu ne demek? Cismin dünyadaki kütlesiyle Ay'daki kütlesi birbirine eşittir. Ya da Jüpiter'deki kütlesi birbirine eşittir. Kütle M ile gösterilir. Temel bir büyüklüktür. Temel büyüklük. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Terazi ile ölçülür. Şimdi değişmeyen madde miktarı olduğundan <clears throat> yer çekiminden etkilenmez. Yani eşit kollu teraziler yer çekiminin olmadığı ortamlarda doğru ölçümler yapamazlar. Ayrıca sığda birimi kilogramdır. Ağırlıkla ilgili durum nedir? Ağırlık. Ağırlık cisme etki eden yer çekimi ivmesiyle de ilgilidir. Bir cisme uygulanan, yer tarafından uygulanan çekim kuvvetidir. Cisme, yer ya da bulunduğu gezegen, yer tarafından uygulanan çekim kuvvetidir. Örneğin bir cismin kütlesi Dünya ve Ay'da aynıdır ama ağırlıkları farklıdır. Ağırlık büyük G ile gösterilir. Kuvvet olduğundan vektöreldir. Kütle ile yerçekim ivmesinin çarpımıdır. Yerçekim ivmesi dünyada 9.8 ya da yaklaşık 10 kabul edilir. Kütle ve ağırlık. Ağırlık birimi kuvvet olduğundan Newton'dur. Örneğin bir cismin dünyadaki kütlesi 10 kilogram ise dünyadaki ağırlığı kaçtır? Kaç Newton'dur?
Ağırlığı kaç Newton'dur? G'yi 9.8 metre bölü saniye kare alalım. Yerçekim ivmesidir çünkü. Sorularda verilir. Genelde 10 verilir sorularda. Ağırlık eşittir M çarpı G'dir. Kütlesi 10 kilogram. 9.8 olduğundan 98 Newton'luk bir ağırlığa sahiptir. Örnek: bir cismin kütlesi 10 kilogram olup aydaki yerçekimi ivmesi dünyadakinin 1/6'sı kadardır. Buna göre cismin dünya ve aydaki kütle ve ağırlıklarını bulalım. G dünya 10 metre bölü saniye kare olsun. Bir cismin dünyadaki ağırlığı ile aydaki ağırlığı yer çekiminden dolayı birbirinden farklıdır ama kütleleri aynıdır. Kütlesi 10 kilogram verilmiş. Dünyadaki ağırlık kütle çarpı yer çekim ivmesidir. Kütlesi 10 kilogram. Dünyadaki yer çekim ivmesi de 10 verildiğinden 100 Newton'dur. Aydaki ağırlığı ise yine kütle çarpı yer çekim ivmesinin büyüklüğünün çarpımıdır. Fakat dünyadakinin 1 bölü 6'sı olduğundan G bölü 6 diyeceğiz. 10 çarpı 10 bölü 6'dan 100 bölü 6 50 bölü 3 Newton. Kütle ise dünyadaki kütle ile aydaki kütlenin aynı olduğunu biliyoruz. Ağırlık kavramı ile ilgili bir de ölçü aletleri ile ilgili konuşalım. Yani ağırlık ne ile ölçülüyor gibi. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Böyle bir soru da sorulabilir. Düşey olarak asılı olan serbest yayın boyu 5 santimetredir.
Yaya ağırlıklar asılınca boyundaki değişimler verilmiştir. Şimdi hemen bu ağırlık asılınca ve boydaki değişim verelim ya da boyunu verelim. Yayın boyu. Diyelim ki ağırlık 0 iken yay 5 santimetreymiş. Ağırlık 10 Newton asıldığında yay 5.5 olsun. 20 Newton asıldığında yayın toplam boyu 6 santimetre olsun. 30 Newton asıldığında 6,5 santimetre. 40 Newton asıldığında 8 santimetre olsun. Buna göre yay ile hangi ağırlıklar doğru ölçülemez? Böyle bir soru soralım. 1 diyelim 50 Newton, 2 diyelim 35 Newton, pardon, o da tam olarak bilemeyiz. 25 Newton, 3 15 Newton. Şimdi burada yayla ilgili soruda durum şu. Ağırlık asılmazken, yani yokken 5 santimetre, 10 Newton'luk ağırlık 0,5'lik bir değişim getirmiş. Bir 10 daha asıldığımızda bir 0,5 daha geliyor. Halen ölçüm doğru şu anda. 10 daha ağırlık asıldığında 6,5 santimetre oluyor. Halen ölçüm doğru. Hep 0, yani 5 santimetre, 5.5 0,5 santimetre artıyor. Yalnız 10 Newton daha asıldığında 7 olacakken 8 olmuş. Demek ki 30'dan sonra, 30 Newton ağırlığından sonra yayda yay sabiti dediğimiz o özelliğini kaybetmiş. Bu ne demektir? 30'dan sonraki ölçümler sağlıklı değil demektir. Mesela 50 Newton'luk ağırlık doğru ölçülemez. 25 Newton 30'dan küçük olduğu için ölçülebilir. Yine 15 Newton ölçülebilir. Ölçülemez olan cevap 50 Newton'dur.